Çok dua edermiş bu duayla sevgili e, Peygamberimiz Muhammed'imiz, e, Ahmed-i Muhtar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua edermiş Cenab-ı e, Nebi Aleyhisselatü Vesselam: Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri değiştiren, kalpleri evirip çeviren Allah, kalbimizi dinin üzerine sabit eyle. Bunu çok söylediğinde Ayşe annemiz merak etmiş. Demiş ki Hazreti Peygamber'e, Ya Resulallah, bunu çok söylüyorsun yani. Bir, bir endişeden mi bu kaynaklanıyor, yoksa hani bize ders mi vermek istiyorsun bununla deyince Ayşe, şeytan insanı ihva eder, şeytan insanı e, dinden soğutmaya gayret eder. Bu nedenle de ben bu kelimeyi çok kullanmayı seviyorum diyor ve e, bu duayı bol bol ya musebbitel kulub sebbit kalbi ala dinik <clears throat> ey kalpleri, kalpleri evirip çeviren Allah, kalplerimizi din üzerine sabit eyle diye e, bunu ifade ediyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendim, e, selamun kavlen min Rabbir Rahim. Onlara rahmetli Rabbin söylediği selam vardır. E, selam ile, e, selamet ile ki biliyorsunuz selamun aleyküm bima e, selamun aleyküm e, kelimesi e, cennet ehlinin de e, birbirlerine selamı şekilde olacak. Meleklerin de insanlara selamı, müminlere selamı e, bima sabertum fe ni'me ukbeddar. Selamun aleyküm bima sabertum fe ni'me ukbeddar. Sabrettiklerinizin karşılığında nimet vardır. Ahiret yurdu işte gerçek yurttur. Dünya geçiciydi, bir hevesti, bir imtihan alemiydi. Geçtiniz, geçtiniz, geçtiniz. Karnenizi aldınız, vizenizi aldınız. Buyurun işte cennete denilecek ve kapılar açılacak. Allah kapıları açılmış olanlardan eylesin. Cennet ve cemalullah'ı nasip eylesin. Cemalullah Allah'ı görmektir. Cennete o nimetin bir parçasıdır. Ama bir Müslüman sırf cennet için çalışmaz. Allah'ın rızası, Allah'ın muhabbeti, Allah'ın sevgisi, Allah'ın aşkı için çalışır, uğraşır. O muhabbeti kazanmaya gayret eder. Cennette bu gayretin bir nihai sonucudur diye ifade edeyim efendim. E, Rabbi inni mağlubun fantasir. Ya Rabbi ben mağlup oldum nefsime, Ya Rabbi mağlup oldum kötü insanlara. Sen bana yardım et. En zorlandığınız, en çıkmada düştüğünüz, en garip hissettiğiniz, en çıkılmaz noktalara bir sarpa sardığınız anda söyleyeceğiniz duadır. Efendim bu duayı da ertelemeyin, ötelemeyin. Bu dua ile de Allah'a yalvarmaya gayret edin inşallah. Bilin ki Allah sizin onu zan ettiğinizin ettiğiniz gibidir yani.